Net Akademi'nin sunduğu, Mine Kılıç'la Günün Panoraması.
Günün panoramasından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kış lastiği. Kış lastiği nedir? Ne yazık ki pek çok kere şahit olduğumuz bir düşüncedir. Kış lastiği neymiş? Lastik değil mi? Yazı ne? Kışı ne tarzında bilinçsiz şekilde söylenmiş sözler ama işin aslı yüzü öyle değildir. Basit bir ayakkabının bile yazlık ve kışlık diye bir ayrımı varsa, hayatımızı taşıyan araçların da lastiğin de bir değişiklik olması insanları bu kadar şaşırtmamalıdır. Evet değerli izleyenler, dün bir haber paylaştık. Haberin başlığı şu şekildeydi. Zorunlu kış lastiği uygulaması yarın başlıyor. Bugün emniyet uygulamasında kış lastiği takılmadığı için 4 kişiye cezai işlem uygulandı. Gelin bugün uygulamada neler yaşandı bir bakalım.
İnegöl'de kış lastiği denetimi başladı. İnegöl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, 1 Aralık 2021 tarihinden itibaren kış lastiği olmayan araçlara yönelik uygulama yapmaya başladılar. 1 Aralık'ta başlayan zorunluluk kış lastiği takma zorunluluğu 1 Nisan 2022'ye kadar devam edecek. 1 Aralık 2021 tarihinde başlayan kış lastiği uygulamasında trafik ekiplerince denetimlerine başladı. İnegöl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, İnegöl girişinde kış lastiği takması zorunlu olan araçları tek tek durdurarak lastik kontrolü yaptılar. Kurala uymayan 4 aracın sürücülerine 835'er TL ceza kesildi.
Yetkililer tüm vatandaşları ve araç sahiplerini uyarırken biz de bilinçli vatandaşlar olarak kış lastiğimizi takalım ve güvende kalalım.
Sosyal medya hesaplarımızı beğenip takip etmeyi unutmayın. İnegöl'ün Nabzı. Şehrin doğru, tarafsız ve ilkeli yerel haber sitesi.